Kaplı'ya yeni atılan bebeklerin olduğu bölgedeyiz. Bayramda atılmışlardı biliyorsunuz, on civarı. Şimdi onları arıyoruz tekrar.
Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Bayramda e, buraya atılan e, diğer yavrularımızı maalesef yine göremedik. Vicdanen e, biz elimizden geleni yaptık ve ona inanıyorum. E, bu garibanın da mamasını döktük. E, fakat yani maalesef e, doğada işleyen bir kanun var. E, ve kul olarak bizler e, Rabbimin Rahman ve Rahim tecellisini bizler gerçekleştiremeyiz. Korumak, kollamak e, ve onlarla ilgili olacak olumlu ya da olumsuz şeylere Rabbim karar verir. Kul olarak ancak biz bu kadarını yapabiliyoruz. Afiyet olsun güzellik. Uzun süredir göremediğimiz bayramda buraya atılan yavrulardan birisini gördük nihayet. E, fakat şu anda kaçıyor. Ona yetişmemiz mümkün değil. Biz mamasını bırakıp döneceğiz. Allah korusun. Ne diyelim. Evet. Bakın. Son hızla yukarıya doğru kaçmaya devam ediyor.
Nasıl korktuysa üç yüz dört yüz metre var aramızda şu an. Hala da koşuyor, sanki arkasından takip ediyormuşuz gibi.
O zaman acaba bölge mi değiştirdi bunu?
Yani şu an gözüküyordur büyük ihtimalle ne kadar uzakta oldu. Grup Kapris'in bölgesindeyiz. Şu an yaklaşmıyorlar bize yine. İkisi de orada. Sağlıklılar.
Sağ olduklarını biliyoruz. Güzel aslında bizim için. Çırak ve çırakları geldi bölge. Mahcupları çağırırken onlar sesimizi duyup onlar geldiler. Onlar normalde şu karşıdaki tepenin orada yaşıyorlar. Orada çeşmeleri var. Yatmak için de buradaki çalılara geliyorlar. Seslendik. Bunlar çıktı geldiler.
Bir yerlerdedirler ya da uyuyorlardır. Rabbime emanet olun güzellikler. Ha. Sen ne yapıyorsun sen? Poz mu verelim hadi? Bugün poz mu verelim? <laughs> Allah seni poz mu verelim? Poz vermeyi çok mu seviyorsun sen? Ha? Hı. Hı. Poz vermeyi çok mu seviyorsun bıdığım benim? Pek bıdık da değilsin ya. Pek bıdık da değilsin ya. Geldiğinde küçücük bir bıdıktın. Şimdi koca bir dana oldun. Koca bir dana oldun. Koca bir dana oldun. Ha. Hı. Hı. Tamam.
Mahber anne dayanamadı, keşfe gitti. Her tarafı batırmışlar. Şu an yani poşet poşet doldurmuşlar, ne var ne yok. Her şey burada. Doğanın pek bir güzelliği kalmamış. Burada çeşme var. Normalde burada piknik yapıyor insanlar. Ama piknik yapacak değil, yandan geçecek durumu kalmamış. Çok pis koku var. Kokudan durulmuyor.
Yaş mamayla karışık mamasını döktük bu güzelliğin. Ee, geçen gün dikromeyini vermiştik. İnşallah Allah'ın izniyle yavaş yavaş toparlayacak. İyi görünüyor. Gözünde, burnunda herhangi bir akıntı yok. Ee, bir hastalık belirtisi yok gibi görünüyor. Evet. İştahı da yerinde. Afiyet olsun güzellik. Rabbim sizi korusun.
Yukarıda mamalarının gelmesini bekleyenlere bakar mısınız? Hepsi oturmuşlar. Oradan bekliyorlar. Aşağı mahalleye inmiyorlar. Hayır. Hayır. Hayır Reyhan. Şans dışarıya çıktı.
Ay ellerine sağlık. Allah bak söyleyecektim de unutuyorum Ve kafa yoğun olunca. Tamam, yeter.
Taze suları dağıldı. Bu kimmiş böyle? Bu kimmiş? Uyuyor muymuş? Bakayım.
Bu güzellikler gördüğünüz gibi neşeleri yerinde, tedavileri devam ediyor. Rabbim ömür verdiyse inşallah yaşama tutunurlar. Biz elimizden geleni yapıyoruz. Allah'ım sen koru bunları ya Rabbi. Tamam. Gözü de sürekli biz de alacak mıyız? Bir şey yapacak mıyız tabii. Gel. Aşkım aşkım. Aşkım aşkım. Ay böyle bir yaramaz.
Aşk.